Süper kulak. Bu keşke bende de olsa dediğim bir özellik. İnsan kulağı normalde 20 ile 20 bin Hz arası duyar ancak bazı genetik varyasyona sahip kişiler bu limiti aşıp üst frekanslarda duyabiliyor. Bu durumda onlara ultrasonik duyma denilen özelliği verir. İsmi ben koymadım. Mesela köpekler 45.000 Hz'e kadar sesleri duyabilir. Köpek düdükleri de bu frekansa göre ayarlandığı için bu düdükler çalındığında biz onların duyduklarını duyamayız ancak bu özelliğe sahip kişiler düdüğü bizim asla duyamayacağımız bir şekilde duyabilir. Bu aslında çok iyi bir özellik gibi görünüyor ama dezavantajları da yok değil. Gün içerisinde pek çok rahatsız edici ses yüksek frekansta olduğu için bizim kulağımıza gelmez. Mesela telefonunuzu şarj ederken şarj noktasından çıkan yüksek frekanstaki garip sesler sizi deli edebilirdi. Ayrıca bu özellik yaşlandıkça ortadan kaybolur çünkü insan kulağı yaşlandıkça yüksek frekans duyma azalır. Yani bu özelliğe sahipseniz değerini bilin. Kırılmaz kemik. Bu özelliğe sahip kişilerde kemik yoğunluğu normalin kat kat üzerinde oluyor ve haliyle çok güçlü bir kemik yapısına sahipler. Buna sahip çoğu kişi genelde hayatı boyunca hiç kırık yaşamaz. En kıskandığım şey ise kemiklerinin ağrı yapmaması. Sırtımın imrenmesi gereken bir durum. Bu durum nasıl oluyor diye soruyorsanız LRP5 adında bir gen mutasyona uğruyor ve daha fazla kemik üretmesi gerektiğini sanıp kemik oluşum ayarını 10'dan 100'e çekiyor. İşte bu da normalden daha gelişmiş kemik oluşumuna sebep oluyor. Bu özellik ilk kez 2000'li yıllarda Amerika'da bir ailede keşfedildi ve kemik erimesi tedavisinde kullanılabilecek ilaçların yolunu açtı. Bazı doktorlar teorik olarak çekiçle vurulsa bile bu kemiklerin kırılamayacağını söylüyor. Tabi kırılır, biraz abartmışlar. Tetrakromasi. Eğer erkekseniz maalesef elendiniz bile. Bu genelde kadınlarda olabilen bir özellik. Nedeni ise çok basit. Bu özellik X kromozomunda saklı ve kadınlar 2X kromozomu taşıdıkları için buna daha yatkınlar. Normal insanlarda 3 tür konik hücre bulunur. Yani 3 temel renk algılanabilir. Ancak tetrakromasi olan kişilerde ise 4. bir konik hücre bulunuyor. Bu yüzden daha geniş bir renk aralığını ayırt edebilirler. Bu özelliğe sahip insanların renkleri o kadar ince ayırabildiği düşünülüyor ki teorik olarak 100 milyondan fazla rengi görebiliyorlarmış. Bunun ne kadar fazla olduğunu anlamanız için normal insan gözünün 1 milyon rengi ayırt edebildiği bilgisini vereyim. Yani bir tasarım yapacağınız ya da kıyafet alacağınız zaman kadın bir arkadaşınızdan yardım almak en iyisi gibi görünüyor. Az uyumak. Çoğunuz büyük ihtimalle ölü gibi yatıp ölü gibi kalkıyorsunuz. Ben genelde uyuyamayıp ölü gibi kalkıyorum. Ama bu özelliğe sahip insanlar günde sadece 4 saat uykuyla bile fişek gibi kalkıp her işlerini enerjiyle yapabiliyorlar. Keşke bende de olsaydı. Bunun sebebi DEC2 denilen bir genin mutasyona uğraması. Bir tür biyolojik hızlandırıcı görevi görüp uyku ihtiyacını azaltıyor ve zımba gibi kaldırıyor. Bu özellik üzerinde pek bir bilgi sahibi değiliz ne yazık ki. Uzun vadeli etkileri ise henüz bilinmiyor. Asıl merak edilen ise vücudun tam uyku ihtiyacını karşılamadan nasıl daha etkili çalıştığı. Benim ise bu özelliğe sahip tanıdığım bir kişi var. O da Medcezir Selim Serez.
3 gibi bitiyordu işim. Sabah da 8.30'da mağazaya.
Babam 8 saatlik uykuyu fazla bulur.
Süper tat alma. Bazı insanlar diğerlerine göre çok keskin tat reseptörlerine sahip olabilir. Bunun nedeni ise TAS2R38 denen bir genin farklı bir varyantına sahip olmaları. Bu gen acı ve bazı keskin tatları algılayan tat reseptörlerini kontrol ediyor. Mesela brokoli ve lahana gibi sebzeler zaten normal insanlara iğrenç gelirken onlara bok yiyormuş gibi hissettirebilir.
Bok gibi. Midem çürüdü. 200 lira hamburgerin s***anıyım be.
Çünkü bu kişilerin tat alma duyuları moleküler seviyede çalışır. Besinlerdeki kimyasalları daha iyi algılarlar, hatta onlara zararlı gelebilecek yiyecekleri bir kez tadıp fark edebilirler, buna zehir de dahil. Eğer çevrenizdeki insanlar yemek konusunda sizin çok seçici olduğunuzu sık sık söylüyorlarsa ya bu özelliğe sahipsiniz ya da gerçekten mızmızsınız. Sineksiz bir hayat. Sinekler avını seçerken direkt görüp düşünerek değil, onları asıl çeken vücut kokusu ve kimyasallarına göre seçiyorlar. ABCC11 denen gen ise terin içeriğini kontrol eder ve yaz ayında sürekli terleyen bizler sinekler için açık büfeden başka bir şey değiliz. Bu genin bazı varyantlarına sahip olan insanlarda ise terin içeriğinde olan kimyasallar azalır, yani kokuları değişir ve sinekler için görünmez olurlar. Herkes sineklerle uğraşırken onlar ne sineği bro ya diyerek takılır. Akıcı dil. Çoğunuz arada bir dil öğrenme motivasyonu gelir. Bu gene sahip olsaydınız bunu kolayca yapabilirdiniz. FOXP2 geninin özel varyasyonlarına sahip olan kişiler çok daha hızlı kelime öğrenip onları akıcı şekilde konuşabiliyorlar. Hatta sadece dil öğrenme değil, genel olarak kendi dillerini konuşurken de çok akıcı ve anlaşılır olurlar. Keşke bende de olsaydı da hızlıca İtalyanca, Fransızca ve Japonca öğrenebilseydim. Bir de random bir bilgi vereyim, bu gen kuşlarda da var ve onların şarkı söylemesini sağlıyor. Süper kas gücü. Tam bir temel süper kahraman gücü. Tabii filmlerdeki kadar değil, daha gerçekçi bir versiyonu. Bu genin özel varyantına sahip olan insanlarda hız ve güç diğer insanlara göre daha gelişmiş olur. Duvara yumruk atıp kıramazsınız ama attığınız bir yumruk ortalama bir insandan çok daha güçlü. Hatta spora yatkın dediğimiz kişilerde büyük ihtimalle bu genin özel varyantı aktif olabilir. Bu özelliğe sahip olanlar daha hızlı koşabilir ve daha yükseğe zıplayabilir. Yani fiziksel olarak çoğu alanda üstünler. İlginç olan şey ise özel bir varyanta sahip olmayı bırakın, insanların %20'sinde bu gen tamamen işlevsiz. Yani insanların %20'si daha az güçlü kaslara sahipler. Ağrısız yaşam. Beyninizin ağrı hissetme konusunda kendini uçak moduna aldığını düşünün. Durum tam olarak bu. Elinizi kaynar suya soktunuz, bir şey yok. Dondurdunuz, bir şey yok. Çekiçle vurdunuz, bir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Peki sebep ne? NTRK1 denen bir gen mutasyona uğrayıp tüm bu tarz hisleri ileten sinirlerinizi engelledi ve artık bu duruma sahipsiniz. Kulağa belki iyi geliyor olabilir ama vücudunuz sizi hissetmeseniz bile hala zarar görüyor ve farkında olmadan kendinizi büyük bir tehlikeye atıp hiçbir şey yokmuş gibi gezmeye devam edebilirsiniz. Umarım bu özelliğe sahip değilsinizdir.
Süper hafıza. Çoğumuz daha dün ne yediğimizi hatırlayamazken bu özelliğe sahip bir kişi 2 yıl önceki spesifik bir günde ne yediğini hatırlayabilir. Buna hipertimezi denir. Genetik bir mutasyondan kaynaklandığı düşünülmese de bu kişilerin beyinleri inanılmaz bir şekilde hafıza merkezlerine odaklanmıştır. Ben de bu sabah B12 vitaminimi içtim. Her ne kadar iyi görünse de eksi yönleri de olan bir özellik çünkü ortaokulda yaşadığınız en utanç verici anınızı en detayına kadar hatırlayabilirdiniz. Bazılarınız belki çok detaylı düşünüp acaba doğumlarını ya da ilk yıllarını hatırlıyorlar mı diye düşünebilir ve cevap hayır. O kadar da değil yani. Süper kaslı doğmak. Ameliyathanede anneniz doğum yaptı ve doktorla göz göze geldiniz. Doktor "Ne oluyor lan?" diye tepki verdi çünkü karşısında inanılmaz kaslı bir bebek var. Bunun sebebi miyostatin denilen proteinin mutasyona uğraması. Miyostatin vücudunuzda kas üretimi için bir fren görevi görür. Mutasyona uğrayınca ise bu fren gider ve onun yerine gazı köklemeye başlar. İşte gazı kökleyince de bebekken bile süper kaslı olan kişiler ortaya çıkar. Çocuk yaşta daha da gelişir ve güç konusunda hayata 2-0 önde başlayabilirler. Eline bir de kalkanını verirseniz tam oldu diyebiliriz sanırım. Evet, yine insan vücudunun ne kadar gizemli olduğunu gösteren bir konu. Bazıları hayat piyangosunu vurup 1-0 önde başlayabiliyor. Tabi bunlardan biri sizde yok diye üzülmenize gerek yok. Sizin de başka güçlü yönleriniz vardır. Herkesin var. Şimdi üyelere teşekkür zamanı. Hepinize ne kadar teşekkür etsem az ama yine de çok teşekkür ederim. Ve yakında üyelere özel küçük içerikler gelecek. Genel olarak benimle alakalı olacak. Meli Baba Pro, Ishimaru Jin, Zegar ya da Zegar, Enfal Demir, Mustafa Avcı YT, İsa Sağlam, Rıvayit, Berat Bilen, Ali Günay Özcan, İlker, Elif Baran, Titican 5, Crowley, Türkçe Edits, Riceon ya da Riseon, Ecem, Kirşblüt, Box Box, Yusuf Kaynakçı, Trash Metal Çevirileri, Kara Kartal 675, Toygar, Ahmet Demirkol 555, Levent Denizkaya ve Emirhan Külak. Çok teşekkür ederim. İlginç, değil mi? İlginç, değil mi? İlginç, değil mi? İlginç. İlginç, değil mi? İlginç değil mi? İlginç. İlginç. Değil mi? Kestik.